Merhaba Reklampedia takipçileri. Modern dünyada hakkında en fazla konuşulan konulardan bir tanesi şüphesiz ki yoga. Biz de yoga eğitmeni İpek Yılmaz'la birlikte yogaya farklı pencerelerden bakacağız. Hoş geldin İpek.
Hoş bulduk.
Bize kendinden biraz bahseder misin? Kimdir İpek Yılmaz? Yoga ile nasıl tanıştı? Yoga eğitmeni olmaya nasıl karar verdi?
Tabii. Ankara doğumluyum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisinden mezun olduktan sonra Bilkent Üniversitesi'nde yüksek lisans olarak MBA yaptım.
Hı hı.
Daha sonra yoğun geçen bir iş hayatı dönemim var. Yoga ile tanışıklığım bu döneme denk geliyor. Asana pratiği olarak başladığım yoga hayatıma zaman içerisinde daha fazla derinleşme ihtiyacı hissederek pek çok workshoplara katılmaya başladım.
Hı hı.
Yurt dışına çıktım ve burada yurt dışında da çok değerli hocalarla çalıştım, farklı hocalarla.
Hı hı.
Daha sonra eğitmenlik programlarına katılmaya karar verdim ve ilk eğitmenliğimi Ankara'da Advaita Yoga çatısı altında aldım. Hatta beraber aldık.
Beraber aldık, evet.
Daha sonra ileri seviyede eğitimlere devam etmek için tekrar yolculuğum yurt dışında devam etti.
Hı hı.
Bu eğitimler sırasında Tara Judelle ve Scott Lyons'ın kurmuş olduğu Embodied Flow Yoga Okulu'nda devam etmeye karar verdim. Hala çalışmalarım devam etmekte. Onun dışında nefes çalışmaları, meditasyon çalışmaları, buna bir bütüncül olarak bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Devam etti. Kraniosakral eğitimi aldım birinci seviye.
Birlikte aldık yine onu da.
Beraber aldık, evet. Bu şekilde çalışmalarım halen devam etmekte.
Peki takip ettiğin okul hakkında biraz bilgi verir misin?
Tabii.
Nasıl bir stil uyguluyor ve öğretiyorsun öğrencilerine?
Embodied Flow yeni kurulmuş bir okul.
Hı hı.
5-6 yıllık bir geçmişi var aslında. Anusara kökenli Tara Judelle ve Body Mind Centering'den gelen Scott Lyons'ın beraber kurmuş olduğu bir okul.
Hı hı.
Bu okulda Hatha Yoga prensipleri, Tantrik filozofi ve gene Body Mind Centering'in göstermiş olduğu somatik hareket teknikleriyle beraber yoğruluyor.
Hı hı.
Katılımcıya yoga yaparken asana pratiği sırasında farkındalıkla kalması ve yogayı sanatsal bir form halinde nasıl yorumlayacak bunlar anlatılmakta.
Hı hı.
Bedende kişinin akarken hareketlerde takip ettiği 5 tane ilke var. Bu ilkeler doğrultusunda ders sırasında yönlendirmelerle kişi kendi beden yolculuğuna, kendi iç keşfine doğru yola çıkmakta.
5 temel ilke.
Evet.
Bahseder misin biraz?
Okulumuzda takip ettiğimiz bu beş temel ilkenin birincisi bedenini kendi uyanışın için araç olarak kullanma. Zaten bütün yolculuk bu bedende.
Hı hı.
Bu yolculukta beden anatomisini sende hassas olana ulaşmak için kullanıyorsun.
Hı hı.
Beden farkındalığını artırarak doğada her şey bir akış halinde. Matta da senin akışta kalarak kendi içine doğru yaptığın yolculukta iç arzularını keşfetmen ve sende sadece sana özel olan otantik kendini keşfetmen için yapılan sistemler bütünü diyebiliriz buna.
Hı hı.
İkinci prensibimiz de yielding dediğimiz bir prensip. Bunun tam Türkçe karşılığı yok aslında.
Yok.
Bedeni yer çekimine karşı ve sizi saran atmosfere karşı nasıl daha efektif, etkili kullanabilirsiniz?
Hı hı.
Bu anlatılıyor. Mesela bir balığın suda yüzmesi gibi, bir kuşun havada süzülmesi gibi.
Hı hı.
Nasıl bedenini etkili kullanıyor? Biz keyifle seyrederiz değil mi kuşun süzülmesini veya balığın suda yüzmesini?
Evet.
Aynı şekilde hareketlerde akarken biz bu prensibi kullanıyoruz.
Yani, kişinin bedeninde farkındalık yaratmış oluyorsunuz hem.
Çok fazla. Evet, yani aslında çalışmalar sırasında şunu görüyorsunuz ki kimse bedenine doğru şekilde yaklaşmıyor.
Bunu da bedenine kullanmıyor. Evet.
Yani herkesin odaklanması hareketlere karşı ama biz bu farkındalığı bedene karşı çekmeye çalışıyoruz.
Bu stilin farkı da bu sanırım, değil mi?
Oldukça, yani burada zaten herkesin, bütün yoganın temeli hatha yoga prensipleri.
Evet. Hı hı.
Biz filozofisini de tantrik filozofiden alıyoruz.
Hı hı.
Hareketlerdeki akış ve kolaylığı. Çünkü amacımız bizim burada minimum eforla maksimum performansa ulaşmak.
Hı hı.
Burada da somatik hareket tekniklerini kullanmaktayız. Üçüncü prensibimiz de bedende bağlantı yollarını keşfetmek, merkezden çevreye uzanmak, çevreden merkeze geri dönmek.
Hı hı.
Tabii bunların hepsi kendi içinde de farklı alt prosedürler içermekte.
Evet.
Dördüncü prensibimiz eklemleme ve birleştirme olarak anlatabiliriz. Bedeni bir orkestra gibi düşünürsek her yerinden, organlardan, kemiklerden, eklemlerden, sistemlerden aldığımız tınıları, sesleri birleştirerek güzel bir ahengi, müziği yakalamaya çalışmaktayız. Son ilkemiz ise flow, yani akış.
Akış.
Matta hareketler esnasında anda kalabilmek. Çünkü beden bizim tamamen tarihimizi, yaşadığımız her şeyi bedende biz biriktiriyoruz.
Hı hı.
Beden tarihini, historisini beden içerisinde yaşarken zihin mutlaka ileride gidiyor. Bizim amacımız o anda kalarak, Derinleşmek, kendine doğru yolculuğunun farkında olması öğrencinin akışta kalabilmesi. Hatta Einstein'ın belirttiği deep time tanımı vardır. O anı yaşayarak sen farkındalığını, kendindeki farklılığı ortaya koyabiliyorsun.
Hı hı.
Bunun için yardımcı oluyoruz öğrenciye.
Biraz önce bahsettiğin somatik teknikler, biraz açar mısın somatik tekniği?
Evet. Somatik hareket teknikleri Body Mind Centering'in kurucusu Bonnie Cohen tarafından geliştirilmiş olan sistemlerdir.
Hı hı.
Bonnie der ki zihni rüzgara, bedeni de kuma benzetirsek rüzgarın nasıl estiğini anlamak için kuma bakmak gerekir.
Hı
Dolayısıyla direkt bedene bakarak bütün çözümlemeleri yapıyor ve bedeni de sistemlere ayırıyor bu amaçla. Mesela iskelet sistemi biliyorsun bedenin mimari yapısı.
hı.
Bu sistem içerisinde kendisinin belirtmiş olduğu bir merkez tanımı var, uzantılar tanımı var. İskelet yapısı elle kürek kemiklerinin, ayaklarla kalçaların, kalça kemiklerinin nasıl ilişkili olduğunu, bunları nasıl daha etkili kullanabiliriz, bunları anlatıyor. Mesela organ sistemlerine bakıyor.
Hı hı.
Organı tek alıyor veya yan yana organlar üzerinden nasıl hareket kolaylaştırılabilir? Endokrin sistemi alıyor, hormon bezleri üzerinde çalışıyor. Kas sistemini alıyor, biliyorsun kemiklerin uzayda hareketini sağlıyor ve beden tarihini direkt olarak biz kas sistemine bakarak hareketleri kişinin nasıl yapabileceği hakkında yorumlarda bulunuyoruz. Derimiz tabii en büyük organımız, derimiz, tenimiz bütün bedeni zarf gibi sarıyor. Bunun üzerinde tekrar nasıl çalışmalıyız? Ki bedeni sistemlerden ele alarak bütünleştirdiğimiz takdirde bedenin vertical düzlemde, horizontal düzlemde, sagital düzlemde, yani beden öne, arkaya, yukarı, aşağı twistlerle nasıl hareket etmeli? Kişi bu hareket kolaylığını nasıl keşfetmeli? Bunlar anlatılmakta.
Şunu merak ediyorum. Kendi kişisel yoga pratiğini yapıyor musun? Yani hani bir yoga eğitmeni
Evet, yapıyorum.
olarak.
Yani bunu yapmak için zaman ayırmak gerekiyor. Sabah erken kalkıyorum. Meditasyon ve yoga çalışmalarım hemen her gün yapmaktayım.
Hı hı.
Ki bu beni güne hazırlıyor. Kişinin kendisine güne hazırlaması, hareketle bedeni açması, meditasyonla zihni alan yaratması, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Bunu aksatmamaya gayret ediyorum.
Yoga ile bazı fiziksel rahatsızlıkların çözülebildiğini söylüyorlar. Bu ne kadar doğru? Ya da senin uyguladığın yoga stilinde böyle bir şey söz konusu mu?
Bu tamamen doğru diyebilirim ama Yogayı tabii yaklaşmak, yani ben sadece spor olarak yapacağım, hoplayıp zıplayacağım şeklinde yaklaşmaktan ziyade yoganın terapötik faydaları çok fazla.
Hı hı.
Bunlara yönelerek çalıştığınız takdirde mutlaka şifasını alıyorsunuz. Bizim sistemde de özellikle bedeni doğru kullanma anlatıldığı için sakatlanma riski diyebilirim veya kişinin kendi performansını keşfetmesi yolculuğunda çok fazla detaylar verildiği için, yol gösterildiği için bu minimuma iniyor.
Hı hı.
Yani kişi farkındalıkla bedenine yaklaştığı için mutlaka artısını, şifasını da görüyor.
Türkiye'de çok da bilinen bir yoga değil, değil mi senin Embody?
Türkiye'de evet bilinen bir sistem değil.
Evet.
Embodied Flow'da
Hatta öncülerinden bile diyebilirim yani. Hani sen bu Embodied Flow'un öncülerinden.
evet. Sadece şöyle, Türkiye için öyle, yurt dışında Amerika'da, Avrupa'da ve uzak doğuda diyelim oldukça yaygınlaşmaya başladı.
Hı hı. Ama Türkiye'de bilen yok bu sistemi.
Evet, Embodied Flow olarak yoga okulu çatısı altında eğitim alan tek Türk benim.
Hı hı. Mezun olan tek Türk sensin.
Evet, tek Türk benim.
Evet.
Ama somatik hareket tekniklerini, yani Body Mind Centering'in geliştirmiş olduğu teknikleri ayrıca alan ama bunları sadece kişinin yoga dışında fiziksel gelişimine uygulayan mutlaka yerlerde vardır.
Hı hı.
Ama Türkiye'de var mı bilemiyorum.
Son olarak yoga yapan, yapmayan herkese söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Herkese yoga yapın lütfen diyorum. Yoganın mutlaka şifasını, faydasını göreceksiniz.
Hı hı.
Biraz zaman yaratın, alan açın kendinize. İnanın yararını çok fazla kısa zamanda göreceksiniz.
Sevgili İpek, burada olduğun ve bu değerli bilgileri bizimle paylaştığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili takipçiler, sorularınız ya da önerileriniz olursa lütfen videomuzun altına paylaşın. Bunun dışında eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Bir sonraki Sağlıkpedia'da görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.